Yöremin tarifiyle un kavurmalı etli patates kömbemin kendim bir ekleme yapmadan kendine has lezzetiyle bu tarifi yapmaya başlıyorum. Tenceremde 1 kilo soyduğum patatesi ikiye böldüm. Üstü geçene kadar su ilavesi yaptım. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. Haşlanana kadar ocağın üstünde tutacağım. Patatesim haşlandı. Şimdi patateslerimi eziyorum. 2 kaşık tereyağı tavama aldım, eridi. Doğradığım bir baş büyük soğanımı da içine alıyorum. İyice pembeleşene kadar soğanımı kavuracağım. Bir tatlı kaşığı kadar salçamı da alıyorum İçine. Kimyon, pul biber, karabiber, nane, tuz, onlar da yeterince tavama alıyorum. Bu tarifi tamamen kendi yöremin tarifiyle yapacağım. Şimdi yaptığım karışımı patatesime alıyorum. Şimdi böreğimin içi tamamlanmış oldu. Bir baş doğradım, biraz kavurdum soğanı. Şimdi 500 gram önceden bir 20-25 dakika düdüklüde haşladım. Biraz da soğanla kavurup böreğimin içine koyacağım bunu. Bu kadar kavrulması yeter. Altını kapatıyorum. Şimdi hamuruma başlayacağım. Şöyle bir su bardağı, yeterince tuzumu da atıyorum. 2,5 su bardağı unu, 2,5 bardak suyumu, yarısını aldım kabıma. Hamurumu yoğurmaya başlayacağım.
5 bardak un, 2,5 su bardağı da su kullandım. Unum yarısı birinci un, yarısı da kepekli un kullandım. Böreğim için unumu kavuracağım. Yağımı tavaya aldım, sıvı yağ, bir yarım çay bardağı kadar. 3 yemek kaşığı unumu aldım. Rengi dönene kadar kavuracağım. 1 çay kaşığı silmede tuzumu ilave ediyorum. Bu un kavurması böreğe ayrı bir tat veriyor. Hafif rengi dönene kadar kavuracağım. Bunu böreğimin orta katına yayacağım, koyacağım içine. Böreğe katarken ılık olması gerekiyor. Ilık olursa daha akıcı olur. Dağıtımı sizin için daha kolay olur. Bu kadar, bu kadar yeter. Altını kapatıyorum. Hamurumu 6'ya böldüm. Şimdi bir kenara alıyorum. Açmaya başlayacağım. İlk hamurumu açtım. Şöyle bir 35 santimde tepsim var. Şöyle 2 kaşık yağımı, sıvı yağımı altına şöyle sürüyorum. İlk hamurumu tepsime aldım. Şimdi patatesimi de hamurun üstüne koyuyorum. Üstüne her yere gelecek şekilde dağıtacağım.
Şimdi ikinci hamuruma geldi. İkincisine de patates döşeyeceğim, açacağım bezemi. Üçüncüsüne de et koyacağım. Etin üstüne de kavurduğum unu döşeyeceğim. Onun üstüne iki patates daha hamurumu açıp açıp dökeceğim. Üstünü kapatacağım. Şimdi kavurduğum eti hamurun üstüne döküyorum. Bir katını etli yapacağım. Şimdi kuşbaşı etimi aynı ölçüde dağıttım. Şimdi kavurduğum unu da üstüne böyle alıyorum. Onu da dağıtıyorum eşit ölçüde. Şimdi tekrar hamurumu açmaya başlayacağım diğer kat için. Açtım hamuru. Tekrar tepsime aldım. Tekrardan etin üstüne tekrar patatesimi, bu katına tekrar patates koyuyorum.
Çiftçinin feryadı Eşmekaya köyünde bu kez elinde tamir ettirmek istediği lastik ayakkabı tekiyle.
Şimdi ara ara tereyağı üstüne koyacağım. Et yağ donmuş. Önce de çıkarmadım. Şimdi böreğimin üstünü artık kapatıyorum. Böreğimi tamamladım. Böreğimi tamamladım. Üstüne yoğurt süreceğim. Yoğurt sürüp dilimleyeceğim. Fırınım ısınıyor. 180 derecede pişireceğim. Dilimliyorum. İstediğim büyüklükte dilimliyorum. Tekrar ara ara şöyle tereyağımı indiriyorum. Fırınıma gönderiyorum.